Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, birkaç gün önce yirmi sekiz Temmuz günü e, Profesör Mustafa Öztürk Hoca Yakup Deniz e, hakkında bir video yayınladı YouTube kanalında. E, bir buçuk saat kadar sürdü yanlış hatırlamıyorsam. E, şimdi e, birkaç saat e, zaman ayırarak e, bu kadar muazzam konuları e, masaya yatırıp e, bunu tahlil etmek, cevap vermek e, bu mümkün olan bir şey değil. Yani konuya başlamak ya da konu başlıklarına yer vermek dahi birkaç saat alabilir. Bunun bilinci içerisinde tabii Sayın Hocam. Bu cevap, cevap değil de pardon eleştiri sadedindeki video cevap da olabilir aslında. Çünkü Yakup Deniz'in YouTube kanalında dine, özellikle Kur'an'a yönelik olarak getirmiş olduğu şeylerin, eleştirilerin yani haksız, daha doğrusu çoğunun çok da mantıklı olmadığını, daha doğrusu doğru olmadığını ispat sadedinde bazı şeyler izah etmeye çalıştı Mustafa Hocam. Bunu yaparken de sözlerinin başında da birkaç defa vurguladı. Niyetinin kavga olmadığını, kavga başlatmak olmadığını, bir düşmanlık olmadığını deklare etti Sayın Hocam. Şimdi Yakup Deniz de dündü galiba otuz bir Temmuz günü Mustafa Öztürk Hoca'ya cevap sadedinde YouTube kanalında bir video yayınladı. O da bir şeyler söylemeye çalıştı. Yakup Deniz'e has olan <coughs> üslupla, inkarcılığıyla. Şimdi dostlar, ben neden böyle bir video paylaşımı yapıyorum? Şimdi Mustafa Öztürk Hoca'ya olan saygım, muhabbetim herhalde bilmeyen yoktur. Hocaya yönelik olarak linç girişiminin yapıldığı aylar önceki o, o dönemlerde hocayı savunma sadedinde bazı videolar paylaşmıştım. Hocayı destekleyen, dindar ve dindar olmayan insanlara yönelik olarak teşekkür videosu çekmiştim. Bunu biliyorsunuz. Mustafa Öztürk Hoca özgür ruhlu bir insan. İlahiyatçı, dindar olmasını göz ardı etmeyerek, rahatsızlık duymayarak Mustafa Hoca'yı gerçekten öven, alkışlayan birçok dindar olmayan insanların var olduğunu da biliyoruz. Bu da güzel bir şey tabii. Çünkü adalet neyi gerektiriyorsa, <clears throat> dürüstlük neyi gerektiriyorsa, adaletten, dürüstlükten, insanlıktan, barıştan kim bahsediyorsa o kişinin desteklenmesi gerekir. Dindar dinsizi, dinsiz dindarı desteklemeli bu gibi durumlar söz konusu olduğunda. Şimdi dostlar, ya bu beş on dakikada ben bu iki zat ile alakalı olarak size bir şeyler söyleyemem, mümkün değil. Benim birkaç söylemek istediğim mevzu var. Bunları dile getirmek istiyorum.
E, şimdi her şeyden önce e, Mustafa Hoca <clears throat> aslında şunu yapmak istedi. E, ya Yakup Deniz e, Kur'an üzerine özellikle e, bazı eleştiriler yapıyor. E, Mustafa Hoca da e, şunu demek istiyor. Ya ey Yakup Deniz, e, niyetim düşmanlık değil, savaş başlatmak, kavga başlatmak değil ama sen yanlış yerden bakıyorsun güzel kardeşim. O zaviyeden bakmasan, e, bu şekilde şu zaviyeden baksan e, Kur'an'ı e, eleştirmezsin e, ya da e, bu şekilde eleştirmezsin kabilinden e, yaklaşıyor ama e, ben çok <laughs> katılmıyorum Mustafa Hoca'ya. E, yani e, Mustafa Hoca e, gerçekten e, ya bir şey yapmaya çalıştı e, ama e, açık konuşayım, çok da iyi bir not vermediğimi beyan etmek isterim. E, zaman zaman kendisi e, yani apolojiden uzak durmak gerekir, yani savunmadan uzak durmak gerekir e, der e, ama ister istemez e, bundan uzak durmaya çalışsak da kendi görüşümüzün haklılığı için e, karşı tarafın e, haksızlığını beyan sadedinde savunma yapmak, e, cedele başvurmak zorunda kalırız. E, bu kaçınılmaz bir şey dostlar. E, şimdi e, Yakup Deniz'in e, yani din eleştirisinin arkasında e, şey yok. Yani Mustafa Hocam'a yani haddimi aşmış e, olmak istemem ama e, yani işte sünni kaynaklardan beslenerek gelen din yorumunu işte baz alarak e, Kur'an'ı eleştiriyorsun Yakup Deniz. E, oysa ki o zaviyeden bakmasan, işte bak sana izah edeceğim zaviyeden baksan dini eleştirmezsin falan demeye çalışıyor ama şimdi Yakup Deniz bir video yayınladı dün. E, yani ister o zaviyeden bak, ister bu zaviyeden bak, istersen başka bir zaviyeden bak. Hangi zaviyeden bakarsan bak Yakup Deniz eleştirecek. E, bu konuda yani çok fazla e, Yakup Deniz'i eleştirmek istemem. Ee, şimdi söylediklerinin birçoğunun Yakup Deniz'in dine dair, Kur'an'a dair, peygambere dair söyledikleri birçok şeyin yani yanlış olduğunu bilmekle beraber şimdi zatın dindar olmaması, daha doğrusu e, dine karşı çok kötü, menfi bir yaklaşımının olması, e, şimdi Yakup Deniz bunu söylemek zorundayım, e, kin ve nefret dolu olması e, Yakup Deniz'i dine karşı e, yumuşak bir üslubu e, metot haline getirttirmiyor. Yani Yakup Deniz dini yok edilmesi gereken bir şey olarak görüyor. E, dinin çok sağlıklı bir yapı, e, organizasyon olarak görmüyor. İnsanlar bir faydasının e, olacağına inanmıyor. Hal böyle olunca da hani derler ya, din ağzıyla kuş tutsa Yakup Deniz'e ve türevlerine e, yaranamaz. E, bunu demeye getiriyorum. E, çalışıyoruz. Şimdi e, Mustafa Hoca Yakup Deniz'i çok iyi tanımıyordur. E, Yani konuşmalarında bunu anlıyoruz. Sadece birkaç videosu üzerinden Yakup Deniz'in Kur'an'la alakalı getirmiş olduğu eleştirilerdeki bazı bölümlere temas ederek onun yanlış metot kullandığını, yanlış bilgilerle lojistik destek alarak Kur'an'ı eleştirdiğini zannediyor. Oysa ki Yakup Deniz'in yaptığı eleştiri sadece bu değil. Yakup Deniz e, dindar olmamasını yargılamıyorum. Dindar olmayan arkadaşlar lütfen yanlış anlamayın. Beni tanıyanlar tanıyorlar, en azından biliyorlar. E, bu yüzden dindar olmayanlara, dindar olmadıkları için laf çakıyor değilim. E, fakat Yakup Deniz'in e, yani dine karşı kin ve nefretinin olduğunu bildiğim için bunları söylüyorum. Yoksa bütün dindar olmayanlar dine karşı kin ve nefret doludur demiyorum. E, bunu e, söylemiş olayım dostlar. Bu sebepten gücenmeyin. Şimdi Mustafa Hoca muhtemelen bunları göz ardı etmiştir. Sayın Hoca çok iyi tanımadığı için bunları bu şekilde Yakup Deniz'e yönelik olarak çok da doyurucu olmayan eleştiriler yapmıştır. Tabii ki de Sayın Hoca'nın vermeye çalıştığı o şeylerin bir metot dahilinde olması gerekir. Bunu anlıyoruz ama yani şunlar da söylenilebilir. Yani hoca ilk etapta Yakup Deniz'in işte klasik sünni kaynaklardan beslenerek gelen bilgilere istinaden eleştiri yaptığını iddia ederek eleştiri yaptı ve bunun haksız ve insanı doğruya götürmeyen bir üslup olduğunu dile getirerek Yakup Deniz'i eleştirdi. Bu, bu çok problemli bir konu. Yani hem apolojiden uzak, uzak duralım diyorsun Mustafa Hocam, hem de yani sana da gelen, size de gelen, bize de gelen sünni kaynak dediğin kaynaklarla biz dini alacağız, kitabı alacak, Allah inancımızı alacağız. Sonra kalkıp onları dışlayacağız. Bu biraz yanlış olur. Bu sebepten bu konuda Mustafa Hocam'a katılmıyorum. Mümkün değil katılmam. Ama Mustafa Hoca'nın dikkat çektiği çok önemli şeyler de var tabii şey içerisinde, video içerisinde. Mesela şu kavramlara yer vermesi aslında çok önemli. Ama bu söylenilen şeylerin de tabii mutlak anlamda din adına çok doğru olduğunu da söyleyemeyiz. Sadece kabulden ibaret, içtihadi bir şey. Nedir o? Bazı ayetlerin işte değer ayetleri olduğu, bazı ayetlerin e, değerden ziyade e, bir haber ayetleri olduğu gibi e, ifadelere e, yer vererek, yani Kur'an'da geçen her şeyin aslında din olmadığını dile getirerek <clears throat> savunma yaptı, apoloji yaptı Mustafa Hocamız. E, bu Yani e, hocam kızmayın ama bu size göre böyledir derler. E, yani ben de aynı kanaatteyim ama bu din adına mutlak doğrudur diyebileceğimiz bir şey değil. Yani bunu da kabullenmek lazım. Yoksa ben de Mustafa Hoca gibi aynen o şekilde düşünüyorum. E, şimdi e, çok fazla derin teknik şeylere girmek istemiyorum. E, şunu göz ardı etmemek lazım. E, şimdi Yakup Deniz gibi e, dinden nefret eden, e, hatta kin ve nefret dolu olan kişilerin e, kişilere dini sevimli gösteremezsin. Mümkün değil sevimli gösteremezsin. Hani dedim ya, ağzıyla kuş tutsa din veya dindar e, mümkün değil sevimli değildir. E, Yakup Deniz'in e, haklı olarak e, söylediği bir e, durum da vardı. Bu, bu önemli. Bunu dile getireyim. Her ne kadar e, Yakup Deniz'i birçok konuda, özellikle bu, bu konularda e, yani çok derin eleştirsem de, birçok konuda da eleştirsem de hakşinaslık adına e, Yakup Deniz'in şimdi söyleyeceğim mevzudan ötürü e, haklı olduğunu söylemek icap eder. E, şimdi e, bir ara dedi ki e, Mustafa Hocam, Yakup Deniz de işte oradan yakalayarak ister istemez gol atmaya çalıştı e, ve e, haklı bir söz söyledi. E, ne söyledi? E, şimdi teknik konulara e, girme niyetinde değiliz ama e, teknik konulara girilmeyince de mevzu biraz e, yanlış anlaşılıyor. E, hani e, Mustafa Hoca'yı e, linç ettiren e, bir konuşması olmuştu. E, aslında birkaç yıl öncesinde olmuş galiba bu konuşma. E, hani işte Allah küfreder mi? İşte Allah e, işte nokta nokta der mi bir insana karşı, müşrik de olsa, kafir de olsa, İslam düşmanı da olsa, e, yani kısaca e, evreni yaratan ilah e, gerçekten e, insanların ağzından sadır olan böylesine nahoş sözleri söyler mi? E, bence söylemez diyerek e, Kur'an olarak bilinen metin içerisinde e, peygambere has olduğunu düşündüğü e, bazı ifadelerin e, olma ihtimalinden bahsetmişti. E, şimdi çok ayrıntıya girmiyoruz, teknik konulara girmiyoruz. E, yani doğrudur, yanlıştır o ayrı bir şey. İşte bu sözünden, bu bakış açısına istinaden Yakup Deniz de diyor ki işte hocam biz de aynı şeyi söylüyoruz. Şimdi burada Yakup Deniz'e haklı olduğu bir taraf var. Yani siz nasıl ki Allah küfretmez, Allah bunları söylemez diyerek bazı izahatlar yapıyorsanız, hani biz de diyoruz ki komple işte Allah bunları yapmaz, Allah bunları bizden istemez e, demiş, dedi daha doğrusu. Şimdi e, bu bu mantıkla baktığımızda Yakup Deniz e, bu noktada doğru. E, ama adama sorarlar, yani Mustafa Öztürk Hoca'ya da sorarlar, Yakup Deniz'e de sorarlar. Ya Allah adına niye kararlar veriyorsunuz ki? Yani Allah küfür de edebilir, Allah lanet de okuyabilir. E, yani Allah, e, yani ne bileyim, e, ya şu an söylemek istemiyorum günaha girme korkusundan ötürü, birçok şeyi yapabilir. <clears throat> Yani e, Allah adına siz niye kararlar veriyorsunuz ki derler adama. Ben diyorum mesela, yani Allah hakkında çok şeyleri e, söylemek istemem. Bu bir şey bildiğimiz için değil. Sadece e, Allah hakkında bunları söylemek bana çok yanlış gelmiyor anlamında. Yani Allah gelip e, şimdi yanıma şuraya gelse, ne yapıyorsun Davut kanka beni de iyi güldürüyorsun demiş olsa, yani olabilir. Yani Rabbim beni ziyaret etti diye müthiş sevinirim. Ee, bir taraflarım kakar ama <laughs> yani burnum kakar. Fakat e, bu mümkün değildir demem. Yani haşa Rab beni ziyaret etmez, bu Allah şanına yakışmaz gibi e, bana göre saçma sapan bir şey söylemem. E, hatta şunu söyleyeceğim. Zaman zaman da söylüyorum. Evreni yarattığına inandığınız ilahın bizden kulluk istemesi zaten başlı başına büyük bir problemdir düşünürsek bir dindar olarak. E, ve o Tanrı'nın e, senin yediğine, içtiğine, e, işte eşine, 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 aşına, e, leşine karışıyor olması ve bunu içselleştirmiş olman, e, dindarlar için söylüyorum. E, bu dahi kendi bütünlüğü içerisinde çok büyük bir e, problemi barındırmıyor mu? Yani öyle bir tanrıdan bahsediyorsun ki sinirlendiğinde e, küpü külliği kuruyor. Sen kalkıyorsun o tanrının e, küfretmeyeceğini düşünebiliyorsun. Yok, tanrı küfredebilir de, küfretmeyebilir de. Yani bu, bu çok problemli bir şey değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi Yakup Deniz zaviyesinden bakınca onun da bakış açısında çok yanlışlıklar, sakatlıklar var. Ya Yakup Deniz, sen Tanrı ile selfie mi çektirdin? Tanrı ile özel bir arkadaşlığın mı oldu? Ya da vakanüvislüğünü mi yaptın? Yani Tanrı hakkında neden bu şekilde şeyler düşünüyorsun ki? Yani neden Tanrı'nın sözü olmayacağını düşünüyorsun? Neden Tanrı'nın dininin olmayacağını düşünüyorsun? Bir, bir kanıt sunduğundan değil. Kabullenmedir tabii. Yargılamak için söylemiyorum. Bunları, bu, bu gibi bakış açıları beni her zaman rahatsız etmiştir dostlar. Yani Tanrı hakkında konuştuğumuzda dindar olalım ya da olmayalım, hep kendi sanılarımızı, kendi zanlarımızı, kendi kabullerimizi masaya yatırarak deklare ediyoruz. Karşıdaki insanlara kendi doğrularımızın, kendi doğrularımızın hakikat olduğunu karşı tarafa satmaya, kabullendirmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken de çoğu zaman bilinçli veya bilinçsiz manipüle metodunu kullanıyoruz maalesef. Şimdi çok fazla konuşmak istemiyorum. Söylediğim gibi Mustafa Hoca'nın tabii ki de bir çerçeve çizmesi açısından çok önemli şeyler söyledi. Ama çok yani doyurucu şeyler değildi. Muhtemelen bunun farkındadır. Yakup Deniz de çok kötü yerlerden yakaladı tabii. Birisi az önce söylediğim gibi Allah küfretmez falan şeklindeki işte o beyanatıyla alakalı, işte hocam ben de biz de bunu söylüyoruz. Allah bunları söylemez şeklinde bir karşı atağa geçerek kol atmaya çalıştı ama kendisinin de Tanrı hakkındaki bu tanımlamalarının yani hakikat olduğunu sana kim söylüyor şeklinde büyük bir soruyla tabii karşı karşıya kalıyor. Şimdi Mustafa Öztürk Hoca Yakup Deniz'le alakalı yapmış olduğu o, o ilgili videosundaki eleştiri içerisinde işte Yakup Deniz'in genelde Kur'an'a yönelik olarak işte bilimsel tarafı Dan kaynaklı eleştiriler yaptığını e, dile getirdi. İşte Kur'an'ın bilimle çatıştığını falan. Orada Mustafa Hocam e, bazı spesifik ayet örnekleri, e, durumla alakalı e, şeyler, e, ayetlere istinaden e, izahatlar yapmaya çalıştı ama onlar karşıdaki insanı ikna edecek şeyler değil. E, kesinlikle değil. E, dedim ya, şimdi Yakup Deniz e, kin ve nefret dolu bir kişi dine karşı. E, o kişiye karşı bu şekilde bir cevap vermek e, tabii cevap değil. E, muhtemelen Mustafa Hocamız bunun farkındadır. E, zaten sözlerimin başında da söyledim, böyle bir, bir, bir küsür saatlik bir zaman aralığı içerisinde e, yani böyle bir muazzam bir konuya cevap vermek mümkün değil. E, şimdi söylenecek çok şeyler var tabii dostlar. E, keşke zaman müsait olsa da tek tek tahlil ederek işte saatlerce konuşsak, işte Mustafa hocamız şu dakikalarda bunu söyledi falan diyerek onu tahlilini yapsak. Ama ben Mustafa Hoca'ya çok büyük değer veren bir insan olarak Mustafa Hoca'nın o ilgili videosunda çok karşı tarafın, nasıl söyleyeyim, böyle susturacak değil zaten, mümkün değil, kimse susmaz da en azından ciddi yerlerden yakalayarak bir şeyler söylemesini çok umut ederdim. Ben umutla da büyük bir beklenti <laughs> içerisinde de e, izledim aslında. Aynı şeyi Yakup Deniz de söylüyor. Yani Yakup Deniz'in e, Mustafa e, Hoca'nın yanında olalım şeklinde videosunu e, izlemiştim ben. Hatta teşekkür de etmiştik. Hiç de beklemezdim. E, gerçekten teşekkür etmiştim. E, yine teşekkür edelim. E, Yakup Deniz ilgili videosunda e, o da aynı şeyi söyledi. Yani e, işte ciddi bir kişi e, benim hakkımda da olsa işte bir video yapıyor falan. Ama bunlar biraz dostlar çok sağlıklı olmayan şeyler, konuşmalar. Yani karşı tarafı ikna edecek şeyler sunamayız. Hiçbirimiz sunamayız. Bunun farkındayız. Ben de farkındayım. <clears throat> Yakup Deniz de farkında, Mustafa Hoca da farkında. Yani her birimizin gedikleri, güdükleri var. Yani hiçbirimiz bu konuda birbirimizi ikna edemeyiz. Hani düşmanlık olmasın, kavga olmasın, o yeterlidir. Şimdi Yakup Deniz'in ilgili videosunda yani dinle alakalı işte, yani gösterin bana insanlığa ne gibi bir işte merhem olacak şeklindeki çok da dengeli olmayan görüşlerine yani cevap vermek bile gerekmez aslında. Yani harbiden gerekmez. Yani bu, bu nefretin bir tezahürüdür. Söylediğim gibi Yakup Deniz ve türevlerinin dine aşırı kin dolan duydukları için bu ifade kullanıyorum. Hakaret için değil. Yanlış anlaşılmasın. E, mümkün değil. E, on bin tane Kur'an ayeti de söylesen e, yani gözüne giremezsin. Kesinlikle giremezsin. Çünkü için içerisinde kin var, nefret var. E, bu olunca da din sevimli gelmiyor. Daha doğrusu dindeki birçok mesele sevimli gelmiyor. Dinin tamamının sevimli gelmesi gerekmiyor. E, tek tek ayrıntılara girmeyelim. E, bunlarla yetinelim. Ha, bunun yanında Yakup Deniz trafik kazası geçirmiş. Geçtiğimiz günlerde duydum ben. E, geçmiş olsun diyoruz kendisine. E, biraz daha dengeli Eleştiriler yaparsa diyeceğim ama e, şimdi diyecektir ya benim e, işim bu Davut Hoca. Yani benim işim bu. Ben kin ve nefret doluyum. <laughs> Bu sebepten e, dine çatmazsam uyuyamam. Karpuz gibi çatlarım. E, bu sebepten de e, yani bir şeyleri söylemek zorundayım e, diyecektir. E, o da kendi dininin e, savunuculuğunu yapıyor. E, herkes kendi dininin, e, kendi e, dünya görüşünün savunuculuğunu yapar dostlar. E, bunu anlarız. Yeter ki e, çok kötü kavgalar olmasın, e, çok patırtı pıtırtı olmasın, e, kırıcı olmayalım. E, yoksa bazen eleştirilerde dozaj kaçabiliyor. Neyse, çok fazla tutmayalım inşallah. Bunları söylemek istedik. Şimdi de bu kadar. Görüşmek üzere.